Ekranlara gelen telefon iPhone 15 Pro Max. Hatta onun 1 TB'lık en dolu versiyonu. Dolayısıyla en pahalı versiyonu. Türkiye fiyatı 93.000 bin lira. Yalnız bunun 37.000 bin lirası vergidir. Dolayısıyla bununla göz ardı edilmemesi gerekir. Peki, yılın en çok beklenen cihazlarından biri olarak Apple'ın en hızlı, en güçlü ve en yetenekli iPhone modeli neler sunuyor? Gelin daha yakından bakalım. Önce kutu içeriği. Cihazın ek olarak USB kablosu, dökümanlar ve bir adet de Apple çıkartması çıkıyor. Yalnız kablo yeni. Örgülü, sarmal yapıya sahip olan yeni kablo öncekilerden kaliteli. Tabii kablo demişken Apple, iPad'den sonra iPhone'da da USB-C konektörüne geçerek evrensel soket tercihine tam anlamıyla entegre oldu. Bilenler mutlaka vardır. Apple'ın iPhone stratejisi 3 yıllık dönemlere ayrılır. Tasarım 3 yılda bir güncellenir. Örneğin iPhone X. çentikli tasarıma iPhone 12'li düz profili kenar çerçevelere geçirmişti. Bu jenerasyonda ise detaylara yoğunlaşılmış. Çoğunluğunun aksine en beğendiğim detay Titanium materyal değil tıraşlanan çerçeveler oldu. Bu sayede daha şık görünüyor telefon. Çene çerçeve kalınlığı da çok büyük bir ihtimalle zirveyi temsil ediyor. Üstelik simetrik tasarım anlayışının uygulanmış olması yani alt ve üst çerçeve kalınlığının aynı olması da ufak ama önemli bir detay söz konusu tasarım olduğu zaman tasarıma etki eden bir diğer güncelleme seviye 5 titanyuma geçilmiş olması. Uzay ve havacılık endüstrisinde kullanılan hatta Mars'a kadar giden titanyum materyal çerçeve kısmındaki deneyimi etkilemiş. iPhone 15 Pro Max selefi kadar metalik hissettirmiyor kenarlardan. Doğru ifade emin değilim ama sanki daha yumuşak bir hissiyata sahip. Yalnız cihazın gövde aksamında alüminyum devam ediyor. Yani sadece titanyum kullanılmıyor. Çünkü iç kısmı soğutulması gerekiyor ve bilindiği üzere hem paslanmaz çelik hem de titanyum ısı iletkenliği çok yüksek materyaller değiller. Termal stres ve bunun yönetilebilme seviyesine başka bir videoda değineceğim. Çünkü çok fazla tartışılan bir konu var. Ona ayrıca bakmak gerekiyor. Bir başka önemli yenilik ise eylem butonu. Önceki nesillerde ses kontrolü için yer alan anahtar yerini çok fonksiyonlu eylem butonuna bırakıyor. Kullanıcılar farklı görevler atayabiliyor. Küçük ama işlevsel bir güncelleme. Tasarım seviyesinde şunu söyleyebilirim. Uzaktan bakıldığında anlaması ve ayrıştırması zor bir güncelleme. Yani bir başka ifadeyle sadece tasarım için yenisine geçilmeyecek bir güncelleme bu. Fikrimi merak ediyorsanız eğer en çok tıraşlanan çerçeveleri sevdim ekran kasa oranı gerçekten çok iyi görünüyor. 4 farklı renk seçeneğiyle gelen iPhone 15 Pro Max'i tercihinize göre siyah titanyum, beyaz titanyum, mavi titanyum ve natural titanyum renkleriyle alabileceksiniz. Beyaz versiyonu kutusundan çıkarsam bile mavi renkli iPhone 15 Pro Max'i de kullanma şansım oldu. Dolayısıyla video içerisinde onun görüntülerini de izleyeceksiniz. Hatta onu daha çok göreceksiniz belki de. Ekran boyutunda bir değişim bulunmuyor. iPhone 15 Pro Max 6.7 inç boyutunda Super Retina XDR OLED ekranla geliyor. Yine 120 Hz olan ekran aynı zamanda HDR10 ve Dolby Vision desteğiyle profilleriyle uyumlu. Dolayısıyla uygun içeriklerdeki özellikle iTunes'dan alacak yeni nesil filmler ve Netflix gibi platformlarda bunun önemli katkılar oluyor izlenmeye. Çünkü bu tür teknolojiler ilgili film ya da dizideki sahnelerde en siyah ve en beyaz arasında dengeyi koruyarak görsel kalitenin arttırılmasını sağlıyor. Tabi geçen sene başlayan Always-On display, yani sürekli açık ekran özelliği yerinde, devam ediyor aynen. iOS 17 ile birlikte gelen yatay modda dijital ekran özelliği de bence değerli. Tabi bu özellik model özel değil. Önceki nesil cihazlarda da kullanabiliyorsunuz. Ekran parlaklığının 2000 nit seviyesinde olması gün ışığında altında kullanımları kolaylaştırıyor. Kullanım konusunda herhangi bir zorluk çıkarmıyor. Ekran koruması ise önemli. Çünkü bu seviyedeki ekranların değişim maliyeti epey yüksek. iPhone 15 Pro Max geçen sene olduğu gibi ekranın üzerinde seramik kalkanla geliyor. Ve Apple'ın iddiasına göre herhangi bir telefonda kullanılan en dayanıklı cama sahip oluyor. Tabii Türkiye şartlarında telefonun fiyatını dikkate aldığımız zaman bunun testini yapmak pek kolay değil. Anlayış gösterirsiniz umarım. iPhone 15 Pro Max için şahsen en çok merak ettiğim yenilik bu jenerasyonun bence en büyük güncellemesi olan A17 Pro platformu. Dünyada ilk kez 3 nanometre transistör teknolojisine sahip olan iPhone tarihinde ilk Pro takısını kullanan A17 Pro platformundan işlemci çekirdek dizilimi aynı. Yani 6 çekirdekli işlemcide 2 tane performans çekirdeği, 4 tane de verimlilik çekirdeği bulunuyor. Apple'ın açıklamasına göre A17 Pro işlemci olarak iPhone 14 Pro'dan yani A16 Bionic platformundan %10 kadar daha hızlı. Her ne kadar dallanma tahmini iyileştirmeleri ve daha geniş yürütme hattı ile işlemcinin çıktı kabiliyeti artırılsa bile asıl performans artan saat hızından geliyor. Çünkü A17 Pro'nun performans çekirdekleri 3780 MHz'de çalışıyor ki bu frekans seviyesi aslında bir akıllı telefonda gördüğümüz en yüksek işlemci çalışma frekansı. Ya da bir başka ifadeyle şöyle söyleyelim. iPhone 14 Pro'daki A16 Bionic işlemcisinin performans çekirdekleri 3460 MHz'de çalışıyordu. Yani aralarında yaklaşık %10 daha yüksek frekans farkı var. A17 Pro yine tabii ki. E bu da açıklanan performans farkının büyük oranda yüksek frekansdan elde edildiğini gösteriyor. Yani temel çekirdek mimarisinde radikal bir değişim bulunmuyor. Söz konusu performans çekirdekleri olduğu zaman. Asıl büyük değişim ise geri kalan 4 tane çekirdekti. Yani tasarruf ve verimlilik odaklı çekirdeklerdi. Çünkü bu çekirdeklerin performansı, tasarım seviyesine yapılan geliştirmeler sayesinde ciddi şekilde arttırılmış. Hatta Apple'ın verimli çekirdekleri, Android tarafından orta sınıfın performans çekirdekleriyle benzer başarı gösteriyor. Hem performans, hem enerji verimliliği, hem de watt başına düşen performans anlamında gerçekten çok iyi tasarıma sahipler. Peki, tüm bunlar ne anlama geliyor? Sevgili dostlar, ilk test sonuçlarıma göre A17 Pro'nun işlemci performansı hem MacBook hem de iPad Pro'da kullanılan M1 işlemci seviyesine gelmiş görünüyor. Hatta tek çekirdekle bazı şekilde ondan hızlı. Çok çekirdek tasarımında ise bir miktar geride kalıyor. O da normal. Yani M1 platformundaki çekirdeklerin iki tanesi değil, dört tanesi performans odaklı. Bu da ister istemez çok çekirdek performansı olumlu anlamda katkı sağlıyor m 1le yine. Kısacası A17 Pro güç kullanımında bonkör davranıyor. Bu da cihazın ısınmasına sebep oluyor. Ancak kesin olan şu ki benzersiz bir işlemci gücü sunuyor. Özellikle tek çekirdek performansında Birkaç yarışmanın önde gibi görünüyor. Muhtemelen bunun farkında olan Apple, son birkaç yarışmanın çekirdek tasarımları dikkatli bir değişim yapmıyor. Gelelim grafik tarafına. A17 Pro'da Apple'ın iddiasına göre profesyonel seviyede bir grafik birimi, GPU yer alıyor. Apple tarafından baştan tasarlanan 6 çekirdekli grafik mimarisi iPhone 14 Pro ile ona güç veren A16 Bionic ile kıyaslandığı zaman %20'ye kadar daha fazla grafik gücü sunuyor. Ancak bu rekabet açısından çok yeterli olmayabilir. Zira rakip Android cihazlarda kullanılan Snapdragon 8 Gen 2 platformunun saf grafik gücü ancak yakalanıyor bu değerler itibariyle. Kaldı ki Ekim sonunda Snapdragon 8 Gen 3 platformu gelecek. Dolayısıyla makas bir miktarda açılacak gibi görünüyor Android yine. Ancak Apple'ın bir farkı var. Bu jenerasyondaki en büyük vurgusu Ray Tracing yani ışın izleme teknolojisi oldu. Şöyle ki Apple bu teknolojiyi Android'e nazaran daha yaygın kullanım çok sayıda oyunu platforma getirecek gibi görünüyor. Zaten bazı oyunları açıkladılar bile. Oyunlardaki ışık ve gölge efektlerinin gerçek dünya seviyesinde olmasını sağlayan ray tracing aslında birkaç yıldır Android cihazlarda var. Ancak buna rağmen henüz ekosistem içerisinde bu özelliğe sahip olan popüler herhangi bir oyun göremedik. Dolayısıyla Apple tarafında böyle oyunları görmeye başlayacağız ki bu da hem donanım hem yazılım optimizasyonundan bir ekosistem sahip olmanın belki de en büyük kazanımlarından bir tanesi. Üstelik sadece bu da değil. Apple Metal FX çözünürlük artırma teknolojisini de iPhone'a getiriyor. Nvidia DLSS'e benzeri düşük çözünürlükle yüksek kalite ve akıcılık elde edip bunu yüksek çözünürlüğe uyarlama sistemi olan Metal Effect şimdiden Gen Impact gibi oyunlarda kullanılıyor bile iPhone tarafından. Yani Apple donanım seviyesine genelliklerini hızlı bir şekilde uygulamaya getirmeyi başarıyor her zaman olduğu gibi. Android'in sorunu ise yenilikse donanım teknolojilerinin hızlı bir şekilde kullanılma sorunu bunların yazılım ya da oyun seviyesinde aynı hızda desteklenemiyor olması. Kısacası saf kas gücü olarak Apple'ın işlemci tarafındaki üstünlüğü devam ediyor. Ancak grafik gücü olarak grafik işlem biriminin işlem kabiliyeti anlamında Snapdragon platformu önde kalmayı sürdürecek gibi duruyor. Bakalım bekleyip göreceğiz artık. Bu arada Apple Ray Tracing performansının geçen yıla kıyasla 4 kat arttığını söylüyor ki bu son normal. Çünkü A17 Pro öncesinde Ray Tracing için donanımsal bir hızlandırma bulunmuyordu. Tüm bu teknolojilerle birlikte Resident Evil Village ve Assassin's Creed Mirage gibi konsol seviyesi oyunlarla birlikte iPhone taşınabilir oyun konsoluna dönüşecek gibi duruyor. Tabi diğer taraftan şunu konuşmak gerekiyor ki bu tür grafik yoğun oyunlar telefona geldi, ekosisteme geldiği zaman yoğun kullanım esnasında cihazın termal sitesi, termal toleransı ne seviyede olacak İşte bunu da artık oyunlar geldiğinde test ettiğimiz zaman göreceğiz. Ama kesin olan şu ki grafik yoğun yeni oyunlar platforma gelecek gibi görünüyor ki Apple zaten işlemci gücü anlamında şu an lider pozisyonda. Grafik gücü anlamında da en azından şimdilik Android'lardaki makası kapatmış gibi görünüyor sadece kas gücü anlamında değil. Gerek ray tracing gerekse de metal efeksi dikkate aldığımız zaman iyi optimizasyonlarla birlikte konsol seviyesinde oyun deneyimi iPhone'larda yaygınlaşacak gibi görünüyor. En azından iPhone'ların sahip olduğu donanım platformu artık bunun önünü açmış gibi duruyor. Tabii söz konusu mobil platformlar olduğu zaman konu sadece CPU ya da grafik biriminin gücünden ibaret değil. A17 Pro'nun 16 çekirdekli Neural motoru önceki jenerasyonla kıyaslandığı zaman yapay zeka performansına iki kat artış sağlıyor. Diğer yandan video hızlandırma motoru da güncellenmiş durumda. A17 Pro ile birlikte video motoru artık AV1 ve ProRes kodekleri de hızlandırabiliyor, destekleyebiliyor. Ya yani teknik olarak bakıldığı zaman video deneyimi anlamında iPhone'lar en iyi cihaz olmayı sürdürecek gibi görünüyor. Öyle ki USB-C üzerinden hızlı bir SSD takarak 4K60 FPS'de de RAW video kaydı yapabilir hatta kaydı doğrudan SSD'ye bile kaydedebilir. Gerçekleştirebilir, gerçekleştirebilirsiniz bu kaydı. Yani bir başka ifadeyle video tarafında profesyonel e hitap eden yeni özellikleri var A17 Pro ve onun güç verdiği iPhone 15 Pro Max modelinin. pek çok kullanıcı açısından iPhone 15 Pro Max'in belki de en büyük yeniliği tamamıyla yeni kamera sistemi olacak. iPhone tarihinde ilk kez periskop kameraya geçilirken Pro Max modeli 3x ve 5x optik zoom yapabiliyor. Apple buradaki performansı arttırmak için lens ve sensör sisteminde özel çalışma yapmış. Katlı yapıdaki sensörün 4 kat daha fazla ışık alması, ışık yansıtılması sağlanmış. F2.8 diyaframa sahip olan 12 megapiksel periskop kamera aynı zamanda saniyede 10.000 mikro ayarlama yapan dolayısıyla bulanıklığı azaltan özel bir OIS sistemi, optik sabitleme sistemiyle çalışıyor. Ana kamera yine 48 megapiksel çözünürlüğünde ancak bu yanıltmasın. Artık daha büyük bir sensöre sahip. 1.22 mikron büyüklüğünde piksellerden oluşan sensör, ikinci nesil sensör shift stabilizasyon sistemiyle çalışıyor. iPhone 15 Pro Max ile 48 megapiksel HEIF ya da 48 megapiksel Pro RAW fotoğraflar çekmek mümkün artık. Üçüncü kamera ise 12 megapiksel çözündeki ultra geniş kamera. 120 derece görüş sağlayan bu kamera aynı zamanda makro çekimlerden de sorumlu. Ha, son olarak 3 boylu lidar sensör de yerini koruyor. Lidar sensör daha çok derinlik bilgisinin analiz edilmesi için kullanılıyor. İlk izlenim seviyesinde şunu söyleyebilirim. Sadece tasarım veya işlemci performansı için güncelleme yapmak çok Kullanıcı açısından mantıksız olabilir. Ama özellikle belirli bir kullanıcı grubu açısından kamera tarafında yapılan yenilikler cihazı tercih etme sebebi de olabilir. Özellikle 5x kayıt yeteneği ile ortaya çıkan görsel kalite, portre çekimlerde saç tellerinin bile ayırt edilebiliyor olması ve yüksek çözünürlük modunda detay zenginliği yüksek muazzam görüntülerin üretiliyor olması gerçekten çok keyifli. iPhone 15 Pro Max kamera performansı anlamında tam bir canavar. Gerek fotoğraf gerekse de video kayıt başarımında kullanması çok keyifli sonuçlar veriyor. Ki sonuçların kalitesi de gerçekten çok çok iyi kamera odaklı bir video yapıp kıyaslamalar da gerçekleştireceğim. Özellikle Samsung'un Galaxy S23 Ultra modeliyle. Ancak kesin olan şu ki hem fotoğraf hem de videoda en iyi iPhone isteyenler ve bütçe konusunda sorun yaşamayanlar açısından iPhone 15 Pro Max zaten çok iyi, çok muazzam bir cihaz. Kamera sistemini gerçekten çok beğendim. Video tarafında yine 4K 60 fps e devam ederken Dolby Vision HDR ve ProRes video kaydı yapılabiliyor. Videolarda yine stereo ses kaydalanıyor. Ayrıca uzamsal video kayıt özelliği de gelmiş durumda. Yani Apple Vision Pro çıktığı zaman iPhone 15 Pro Max ile o kask o gözlük izleyebileceğimiz uzamsal videolar kaydedebileceğiz. Ön kamerası 12 megapiksel çözünürlük. Güzel işlere imza atıyor. Arka kamera gibi 4K 60 fps video kaydı yaparken sinematik modu da destekliyor. Yani kullanıcısını mutlu etmeyi başarıyor. Her ortamda iş görecek güzel sonuçlara imza atıyor. Kullanıcıların önemli bir kısmı için iPhone 15 Pro Max'in en cezbedici yanı kamera mimarisi olacak. Çünkü altyapısı gerçekten çok güçlü. Kullanması çok kolay ve sosyal medya optimizasyonları da bugün hala tepede olan bir kamera teknolojisinden bahsediyoruz. <laughs> diğer detayları ise öyle uzun uzadıya girmeyeceğim. Daha sonraki videolarda onlardan da konuşuruz elbette. Çünkü örneğin pil performansını analiz etmek için gerçekten detaylı bir kullanım sürecinden geçmem ve pek çok farklı kullanım senaryosunu simüle etmem gerekiyor. Yalnız 4.441 miliamper kapasiteli bataryaya sahip olan iPhone 15 Pro Max 25 watt kablolu, 15 watt kablosuz ve 5W kablosuz ters şarj özelliğine sahip. Pil performansı güçlü görünüyor ancak iPhone 14 Pro Max ile kıyaslandığı zaman ne durumda onu ayrıca bakacağız ilerleyen videolarda. Stereo ses sistemiyle çok iyi olan cihazı yüksek hızlı USB 3.0 standartı destekleniyor. Ancak iPhone 15 Pro Max'in sahip olduğu yüksek hızlı USB 3.0 standartını kullanmak için uyumlu özel bir kabloyu da almanız gerekiyor. Kutudan çıkan kablo bu hızları desteklemiyor. Evet tüm bu detaylardan sonra toparlamam gerekirse şunları söyleyebilirim iPhone 15 Pro Max gerçekten çok güçlü, çok yetenekli bir telefon. Evet sahip olduğu performans, özellikle işlemci ve grafik birim performansı termal stresi arttırıyor. Yani bir başka ifadeyle selefiyle kıyaslandığında daha fazla ısınması ya da daha hızlı ısınmasına seviyet verebiliyor. Çünkü o performansı tutturabilmek, yani örneğin MacBook'lara güç veren M1 seviyesini işlemci gücü sunabilmek için daha fazla güç kullanıyor. Ki bu gerçekten muazzam bir güç anlamına geliyor bir telefon olduğunu düşündüğümüz zaman. Dolayısıyla termal toleransı, termal stresini ne kadar yönetebildiği önemli bir konu buna başka bir videoda daha detaylı bir şekilde bakacağım elbette. Fiyatlandırma anlamında tabii ki fiyatların ucuz olduğunu söyleyemeyiz. Benim test ettiğim 1TB'lik iPhone 15 Pro Max'in Türkiye fiyatı bu videoyu çektiğim tarih itibariyle 93.000 liraydı. E dolayısıyla herkese hitap etmediği de açık. Telefon fiyatları hem dövizdeki artış hem de takip ettiğiniz diğer politikaları sebebiyle gerçekten astronomik seviyelere ulaşmış durumda. Evet tüm detaylardan sonra şunu söyleyebilirim ki iPhone 15 Pro Max özellikle A17 Pro'nun sahip olduğu muazzam işlem gücüyle gerçekten performans söz konusu olduğundan tam bir canavar telefon olmuş. Ekran çok iyi, kamerası gerçekten muazzam. Özellikle 5x'te yapılan çekimlerdeki fotoğraf kalitesi oldukça heyecan verici görünüyor. Elbette telefon kusursuz değil. Kendisinin az bazı eksikleri, çok tartışılan bazı konuları var. Onları da yine ilerleyen videolarda anlatacağız elbette ama iPhone 15 Pro Max gerçekten yüksek performans merkezi cihazlardan bir tanesi olmuş. Herkese hitap etmiyor dediğim gibi. Herkes güncelleme yapmak zorunda da değil. Örneğin iPhone 11 Pro Max'iniz varsa bir sonraki jenerasyonu rahatlıkla bekleyebilirsiniz. Hatta özel bir durumunuz, özel bir işiniz, kamera tarafında yenilikleri ilgilendiren bir mesleğiniz yoksa iPhone onun sahibiyseniz en önüne geçmenize gerek yok. Bir sonraki jenerasyonu bekleyebilirsiniz ama kameradaki en ufak güncelleme bile hayatınızı değiştirecek, kolaylaştıracak ya da daha fazla para kazanmanızı sağlayacaksa tabii ki iPhone 15 Pro Max kamera mimarisi olarak Apple şu ana kadar yapmış olduğu en gelişmiş ve en iddialı iPhone modeli. Sevgili dostlar artık kapanışa doğru gelirken her videoda ifade ettiğim üzere bu kanalın büyüyebilmesi için sizlerin desteği gerçekten çok büyük. Şey. Eğer abone değilseniz kanalıma abone olarak destek verebilir. Eğer abone değilseniz ve imkanınız varsa süper teşekkür özelliğini kullanarak katkıda bulunabilirsiniz. Sosyal medyada beni takip etmek istedim isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'ta Ergide ya da FX77 yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. İyi ki varsınız diyorum. Yeni videolarda görüşene kadar. Şimdi hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.